Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çayınız demlenene kadar çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz enfes bir kahvaltılık patatesli biberli yumurta tarifini paylaşmak istiyorum. 3 adet orta boy patatesin kabuklarını soyalım. Videoda gördüğünüz gibi patatesin yaklaşık yarı yerine gelecek kadar bir kesik atalım. Kalınca dilimler halinde dilimleyelim. Bu kesiği atmamızın nedeni patatesimizin güzel pişmesi için. Bakın gördüğünüz gibi kalınca bir dilim oldu. Burada da 1 adet kırmızı kapya biber ve 3 adet sivri biberim var. Yıkayıp iyice kuruladım. İçini temizleyelim. Daha sonra videoda gördüğünüz gibi ince uzun şekilde kesip hazırlayalım. Yeşil biberi de aynı şekilde iç tohumlarını temizleyip ince uzun şekilde keselim. Tavanın içerisine 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Üzerine 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Lezzetli olmasını istediğim için tereyağı kullanmak istedim. Sizler isterseniz tamamını sıvı yağ olarak kullanabilirsiniz. Yağ eridikten sonra üzerine patatesleri ekleyelim. Daha sonra tavanın kapağını kapatalım. Kısığa yakın orta ateşte ara ara kontrol ederek kızarmalarını sağlayalım. Patatesler yumuşayana dek pişirmemiz yeterli olacak. Fazla kızarmasını beklemeyelim. 2-3 dakika sonra kapağını açalım. Üzerine biraz tuz serpiştirip patatesleri ters çevirelim. Ve yine diğer taraflarına da tuz serpiştirerek tekrardan tavanın kapağını kapatalım. Ara ara kapağını açarak patatesleri çevirelim. Dediğim gibi patatesler yumuşayana dek pişirmemiz yeterli. Patatesler gördüğünüz gibi hafifçe kızardı ve yumuşadı. Üzerine önceden doğrayıp hazırladığımız kırmızı ve yeşil biberleri ekleyelim. Aralardaki boşluklara biberleri yerleştirelim ki biberler de kızarsınlar diye. Biberleri de ara ara çevirerek videoda gördüğünüz gibi kısık ateşte hafifçe kızarmalarını sağlayalım. Biberler kızarana dek bu aşamada patatesleri de yine çevirmeyi ihmal etmeyelim ki yanmasınlar. Biberlerimiz de hafifçe kızardı. Üzerine dilediğiniz kadar yumurta kırabilirsiniz. Ben 3 tane yumurta kırdım. Yumurta ve diğer malzemelerin miktarını kişi sayısına göre arttırıp veya azaltabilirsiniz. Üzerine yine biraz tuz ve karabiber serpiştirelim. Bu aşamadan sonra kısık ateşte pişirelim. Yumurtayı kaşıkla birazcık dağıtalım. Üzerine çırpılmış yumurta eklemedim ki bu şekilde çok daha güzel oluyor. Kısık ateşte tavanın kapağını kapatalım. Yumurtayı nasıl seviyorsak o kadar pişirelim. Ben çok fazla pişirmedim. Sizler çok pişmiş seviyorsanız çok fazla pişirebilirsiniz. Harika kahvaltılığımız servis için hazır. Hemen sıcak sıcak servis edelim. Gördüğünüz gibi hem görsel olarak hem de lezzet olarak çok güzel oldu. Eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.